Herkese merhabalar. Ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kivili yaş pasta tarifimiz var. Tarifimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Malzemelere geçebiliriz. Yaş pastanın malzemeleri: 3 adet kivi, 1,5 su bardağı su, 4 çorba kaşığı şeker, 1 adet hazır kakaolu pasta keki, 150 gram hazır pasta kreması, 1,5 su bardağı süt, 80 gram çikolata. Kivileri soyalım. Soyduğumuz kivileri yıkayalım. Kivileri doğrayalım. Doğradığımız kivileri tabağa alalım. Pastanın şerbetini hazırlayalım. 1,5 su bardağı suyumuz vardı. Üzerine şekeri ilave edelim. Şeker eriyinceye dek karıştıralım. Pastanın şerbeti de hazır. Hazır pasta kekinin üstündeki parçayı başka bir tabağa alalım. Hazırladığımız şerbetin yarısıyla alt kısmındaki parçayı ıslatalım. Pastanın kremasını hazırlayacağız. Hazır pasta kremasının üzerine sütü ilave edelim. 30-40 saniye mikserin düşük ayarıyla çırpacağız. Ondan sonra 3-4 dakika hızlı ayarda çırpacağız. Pastanın kreması da hazır. Şerbet ile ıslattığımız kekin üzerine kremanın yarısını dökelim. Kaşık yardımıyla kremayı olabildiğince eşit şekilde yayalım. Kremanın üzerine dilimlediğimiz kivilerden dizelim. Kivileri yerleştirdikten sonra kekin üst parçasını tekrar üste koyalım. Şerbetle bunu da ıslatalım.
Kalan kremayı da kekin üstüne sürelim. Kalan kremayla yanları da kapatalım. Kalan kivi dilimleriyle üstünü süsleyelim. 80 gram çikolatamız vardı. Çikolatayı pastanın üzerine rendeleyelim. Yaş pastanın servise hazır hale gelebilmesi için buzdolabında en az 2 saat bekletilmesi gerekiyor. Kivili yaş pasta servise hazır. Hazırlığı yarım saat sürdü. Verdiğim ölçülerden 8 dilim çıkıyor. Tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.